Merhaba, programa hoş geldiniz. Daha önceki yayınlarımdan takip edenler bilir, Erdoğan'ın bir epilepsi hastası olduğunu söylemiştim ve davranışlarında epileptik davranış biçimine göre görmemiz gerektiğini de anlatmıştım. Bu arabada kilitli kaldığı dönem bunun en büyük örneğidir. Orada kriz geçirdiği için hastaneye getiriliyor ve kapı balyoz, pencere ya da cam işte balyozdan kırılıp tedaviye alınıyor ve o tedavi sonrası raporu veren kadın doktor 15 gün sonra gripten ölüyor nasıl oluyorsa ve o raporun ne olduğunu hiç kimse göremedi şimdiye kadar. Erdoğan'ın şimdi bunun dışında bugüne kadarki yaptıklarını ve konuştuklarını dinlediğimizde ben başka bir hastalığı daha olduğunu düşünüyorum ve bu çok bağlantılı birbirlerinden. O da patoloji fantastika denilen bir şey. Bunun İngilizcesi psikiatrik lying, yani psikolojik yalan söyleme. Psikiyatride bunun adı esasında mitomani. Mitomani patolojik yalan diyorlar. Yalan söyleme alışkanlığı ve insanın gittikçe kendi yalanına inanma hastalığı. Bunun girdiğinizde bir takım maddeleri var. O maddeleri okuyacağım şimdi size. Erdoğan'la kafanızda canlandırın. Bazı maddelerde tabii araya girebilirim. Orada söyleyeceğim. Bunlar benim laflarım olacak. Mitomani hastalarının özelliklerini söyleyeyim şimdi size. 1. Mitomani hastaları yalan söylediklerinin farkında değildirler. Düşünce tarzlarına büyüsel düşünce denir. Hayal gücüyle ürettikleri düşüncelerin gerçekliğine inanırlar. Çocuklarda normal karşılanan bu durum yetişkinler için patolojiktir. Yani nedir? Erdoğan işte şu hastaneyi, şu üniversiteyi biz açtık falan filan derken bunu kendi beyninde yalan olarak söylemiyor. Bunu akşam yatağına uzandığında düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ve kendini inandırmaya başlıyor. 2. Normal insanlar yalan söylediklerinde utanç ve suçluluk duyabilirler. Ancak mitomanlarda böyle bir durum yoktur. Evet, Erdoğan'ın da hiç atıyorum bir konuşması sonrası efendim o Bülent Ecevit Üniversitesi sizden çok önce açılmıştı dediklerinde hiç utanmadan he öyle mi deyip geçen bir tip. 3. Çoğu zaman çok güzel ve etkileyici fantastik yalanlar söylerler. Gerçekle fantezi iç içe geçtiğinde inandırıcı olabilirler. Evet, Erdoğan yalanlarında inandırıcı olabiliyor. Hep verdiğim Mersin Anamur arası tren hattı. Öyle bir hat yok. Bunu hızlı trene çevireceğiz dediğinde o yalana oradaki insanları inandırabiliyor.
Çünkü doğru öyle bir yalan söyleme suratı var ki kendisinde, buna inandırıyor. 4. Yalan söyleyerek kendilerini önemli bir insan veya kahraman gibi gösterirler. <laughs> Bunu zaten biliyorsunuz yani. En büyük kahraman bizim kahraman. 5. Çoğu zaman kendi yalanlarına inanırlar. Bu hemen hemen bütün yalancılarda vardır ya da bu kadar fazla yalan söyleyen insanların hepsi hemen hemen mitomandır sonuçta. Bundan ilgili insanlar vardır ve fıkraları anlatır, bütün ülkeye yayılır bunlar. 6. Eski yalanlarını desteklemek için sürekli yeni yalanlar uydururlar. Evet, ben bunu yaşadım, yakınım birisinde yaşadım ve bu yalanlar öyle bir noktaya gelir ki artık eski yalanını doğrultma noktasına gelir. Yani eski yalanın gerçek olmadığını anlarsınız. Bunu Erdoğan'da görüyor muyuz? Evet, görüyoruz. Filistin'e giden gemi konusunda dönemin başbakanına mı sordunuz diyerek kendisini yalanlamıştır. Çünkü o dönemin başbakanı kendisidir. Çoğu numaralandırmayacağım artık çünkü unutuyorum numaraları. Çoğu zaman yalan söylemenin bir amacı olmayabilir. Yani yalan söyleyerek kar elde etmezler. Hayır, bu alışkanlıklarını devam ettirmek için söylerler bunları. Ya bak bu sefer doğruyu söyledi demesinler diye araya mutlaka bir yalan sıkıştırırlar. Hani derler ya, yani işte hastayım ya da işte şu öldü mü öldü diye yalanlar söyleyenlere bir gün gerçekten olacak ve biz inanmayacağız. Orada öyle hasta yatıp ölecek hakikaten derler. Bu şeydir. Bazen kendilerini suçlayıcı ve zarar verici olabilirler. Evet. Bunu Erdoğan yaptı mı? Yaptı. İstanbul'u biz bu hale getirdik lafını söyledi. Ama ondan sonra, bu laftan sonra ne beklersiniz? İstanbul düzeltmesini beklersiniz. Yani bu yaptığımız yanlıştı, bundan sonra düzelteceğiz diye beklersiniz. Hayır, Erdoğan aynı şekilde tam gaz gitti. Çünkü kar edişi oradan, o yalanlar üzerinde devam etmek zorunda. Yalanını düzeltirken eski yalanından devam ediyor. Çok geldi bu kadar yalan. Çoğu zaman yalan söylemenin bir amacı olmayabilir. Yani yalan söyleyerek kar elde etmezler. Bazen kendilerini suçlayıcı ve zarar verici olabilirler. Genel toplumda görülme oranı binde 1'dir. Erkeklerde ve kadınlarda eşit oranda görülür. Evet, onu görüyoruz zaten. Eşit oranda olduğunu çevresindeki yakinlerinden bilhassa görüyoruz. Gelişimi 15-16 yaş gibi ergenlik çağından başlar ve tedavi edilmezse erişkinlik dönemine kadar devam eder.
Evet, Erdoğan'ın erişkinliği hiç bitmedi çünkü öyle yalanlar var ki Erdoğan'ın mesela 12 Eylül döneminde kızı doğmadan önce babasına üzüntülerini bildiren mektup bile yazmıştı, biliyorsunuz bunu. Onun için devam eder ve dipsiz bir kuyu gibidir esasında bu. Mitomani hastaları çok üstün sözel yeteneğe sahiptir. Burada bir kafamda soru işareti var ama tabii herkesten çelişen bir soru işareti. Neden? Erdoğan'ın iyi konuşmacı olduğu söylenir. Yani cidden iyi konuştuğunu söylenir ama bu kadar yazılı metin okuyan bir insanın ve esasında yüz yüze sorular önceden hazırlanmadan bir söyleşiye çıkmayan bir insanın ne kadar iyi konuşmacı olduğu benim kafamda hep bir soru işareti. Bir tek önünde prompter olmadan konuştuğunu tahmin ettiğim konuşma Aziz Nesin'den televizyonda Hulki Cevizoğlu programına çıktığındaki konuşma olabilir. Ama onda da emin değilim yani birileri yazdı da öyle mi cevap verdi yoksa kendisi olan zekasıyla mı cevap verdi onu bilmiyorum. Orada iyi kendi düşünceleri ve kendi dünya görüşü açısından orada iyi konuşmacı ama tabii en büyük şanssızlığı karşısında Aziz Nesin gibi birisinin olması. Bu çok farklı bir şey tabii. Ya ben bu kadar tartışmama rağmen televizyonda çıkıp herkesin içinde istemezdim Aziz Nesin'den. Ya da Aziz Nesin gibi birisiyle tartışmak. Çünkü o biraz din ve ateizm üzerineydi. Genelde hep söylerim, ateistler böyle tartışmalara pek girmezler. Yani ateistler ateizm üzerinde propaganda yapmazlar. Onun için çok nadir olan bir şeydir. Ama dindarlar açısından tehlikeli olan ya da zor olan, tehlikeli demeyeyim. Yani kendi kitlesine karşı tehlike anlamında söylüyorum. İnandırıcılık anlamında tehlike söylüyorum. O yüzden düzeltmeye çalıştım. Kur'an-ı Kerim'i ve dini iyi bilen bir ateistle tartışmak o kadar da kolay değildir. Ki Aziz Nesin hatim indirmiş bir ateist olarak dindarlar açısından tartışılması zor bir insandır. Çünkü verdiğiniz örnekleri o neredeyse bir hatim indirdiğine göre döneminde ezberlemiş bir insan var karşınızda ve zor bir şeydir.
İlginç maddelere geliyoruz. Hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik ve intihal suçlarını işleyenler arasında mitomanlar tespit edilmiştir. Oo, hırsızlık, Allah Allah, dolandırıcılık, intihal, diploma intihali <laughs> var mesela Erdoğan'da diploma. Hırsızlığını bilemiyor. Sahtecilik mi? Ne kartlarıydı o? Albin kartları mıydı şeyde belediye başkanlarında? Evrakta sahtecilikten yargılandı dava. Buna benzer bir sürü davası var. 7 ya da 8 davası vardı belediyeden gelen. Şu anda açılsa kaç 8 olur bilmiyorum. 48 mi 58 mi onu bilmiyorum ama yalancılığın içinde bu vardır. Çünkü hırsızlık yaparken bir takım yalanlar söylemek zorundasınızdır. Yani her şeyinizden dürüst olup hırsızlık yapamazsınız. Zaten dürüst olduğunuz için hırsızlığın karşısındasınızdır. Anlatabiliyor muyum? Kendilerini olduğu gibi kabul edemeyen, kendine güvensiz insanlardır. Evet, bütün o korku kendisine güvenemeden, doğru söylediklerinin doğruluğuna inanmadığı için gelen bir şey Erdoğan'da. Kendilerine sıfır güvenleri var. O yüzden 1000 kişiyle dolaşıyor. O yüzden bu sefer değişik kullanayım. 100 numaraya giderken bir kontrolden geçiyor. Yemek yerken onlar bir kontrolden geçiyor. Böyle bir şeyi var yani. Camiye bariyer koymuşlar. Olabilir mi böyle bir şey yani? İbadet ettiği, inandığını söylediği, ibadet ettiği yerde kendisine saldırı olmasın diye bir teşkilat, bir sistem kurmuş. Bu niye? Kendine güveni yok çünkü. Yalanlarını geçmişte yaşadıkları anılar gibi anlatabilirler. Evet, işte dediğim gibi kızım bana yazmıştı ki şöyleydi ki böyleydi ki ya da bu üniversiteyi ben açarken ki benden önce var mıydı ki hep geçmişle bağlayarak şey yaparlar. Mitoman gerçeği de söyleyebilir ancak bunu yaparken gerçeği öyle bir süsler ki gerçek inandırıcılığını yitirir. Evet, işte o hastalık ve ölümde söylediğim gibi. Artık inandırıcı değilsinizdir. O evde hasta olduğuna kimse inanmaz ya da sizin hasta olduğunuza inanmaz. Artık işlevini yitirmiştir sizin söylediklerinizin. Hiçbir değeri kalmamıştır. Zamanla aile ilişkileri bozulur. Evet, burada Cumhurbaşkanı olduğu için bozulmamış gibi gözüküyor ama ben aile ilişkilerinin en azından bir kere Burak'la hiç iyi olmadığını biliyorum. Çünkü Burak en son kardeşinin düğününe getirilmedi. Yani bu o tip dindar ailelerde çok nadir görülen bir olaydır. Burak'ın gelmesi. Çünkü Burak'tan ödü patlıyor. Bir gün Burak kendi açısından tırnak içinde dengesini yitirip de bütün her şeyi itiraf edecek diye ödü patlıyor. İkinci korkusu, bunu daha önce yazmıştım ama kendi sitemde yayınladı artık Gerçek de Celal bunu kaldırmıştı yazıyı. Erdoğan'ı sıkışık durumda ilk ifşa edecek, bildirecek olan Emine Erdoğan'dır diye. Çünkü O da annelik içgüdüsüyle çocuklarını korumak için bunu yapacaktır. Yani bunların hepsini esasında çocuklarımı Erdoğan yaptırdı, babaları Recep yaptırdı diyecek noktadaki en tehlikeli kişi Erdoğan için Emine Erdoğan'dır. Sırayla yazabiliriz. Bilal haricinde hemen herkes bunu yapabilir. Mustafa Erdoğan da kardeşi de yapabilir. Çünkü bu Erdoğan ailesinin yargılanmasında en ciddi ceza alacaklardan bir tanesi de Mustafa Erdoğan'dır. Tabii bu benim düşüncem. Sosyal yalnızlaşma onların kendilerini keşfedilmemiş yetenek olarak görmelerine neden olur. Evet, sosyal yalnızlaşma, Erdoğan'ın arkadaşı var mıdır? Ya da arkadaşı olmak zorunda olan insanlar mı vardır etrafında? Bu gerçekten çok önemli. Yakın olan, arkadaş gibi bir dönem yanında olanlar hemen hemen hepsi Erdoğan tarafından kovuldu ya da kendileri Erdoğan'dan uzaklaştılar. O yüzden sosyal yalnızlaşma Erdoğan'ın yaşadığı bir şeydir ama bunu kendisinin önemli olduğundan onların kendisinden kaçtığı olarak görür. Bunu görüyoruz. Mitomani hastaları yalan söyleyemeyeceklerine söz verirler ancak sözlerini tutamazlar. Bu sözü verdi mi vermedi mi bilmiyorum. Verdiyse onu da yalan olduğunu görüyoruz zaten çünkü devam ediyor. Mitoman kişi sürekli hayali senaryolar, hayali olaylar ve kişiler uydurur. Söylediği bu yalanlara kendisi de inanır. Tüm hayatlarını yalanlar üzerine kurarlar. Evet, bunu biliyoruz. Bir takım projeler anlatılıyor falan filan. Sonra nereden çıktı bu diyor. Hayalinde işte neyi anlatıyor? Kürt meselesini en son noktaya kadar getirdi bir anlamda. Bana göre Nobel ödülüne aday gösterebilecek bir noktaya geldi büyük meseleyi. Ki hayatımda ilk defa o dönemde belki Nobel'e, yani bitirseydi, Nobel'e aday olsaydı desteklemezdim ama benim öyle bir huyum var. Yani bu ya demokrattır demem çünkü değil. Öyle bir olaylar, en büyük olay bile olsa Kürt meselesi, insan demokratlaşmıyor. Demokratlaşan insan bunu parti kurarken parti kurumunda yapar. Atıyorum 20 yıl ya da 15 yıl beklemez. Bu bir emir verildiği için yapılmış bir olaydır. Ama gene de ön planda kendisi olduğu için bu ödüle layık olur. Mitomani hastalığı, son olarak mitomani hastaları hasta olduklarının farkında değildir.
Evet, Erdoğan'ın en büyük sıkıntısı bu. Ya da bizim sıkıntımız bu. Ne kadar doğru bilemiyorum. Bir gün farkına varırsa bu hastalar hangi duruma düşerler onu da bilmiyorum. Bir ilginç nokta daha var. Onu tam olarak okuyayım size. Mitomani hastaları üzerinde yapılan gözlemlerde bazılarında epilepsi veya EEG bozuklukları, geçirilmiş kafa travması ve aile içindeki psikiyatrik hastaların olduğu gözlenmiştir. Şimdi Erdoğan'da epilepsi var. Kitapta yazdığına göre ve kendisinin de bugüne kadar yalanlamadığına göre baba tarafından oldukça zor büyütülmüş ya da şiddet içerikli büyütülmüş bir çocuk var kafamızda. O yüzden önümüzde kafamızda dedim. Çünkü kafa travması olup olmadığını bilmiyorum ama o dayakların içinde mutlaka kafa travmasının olması gerekir diye düşünüyorum. Yani öyle sıradan bir çocukluk geçirmemiş çünkü. Mitomani genellikle kişilik gelişiminin en hızlı olduğu ergenlik çağlarında başlar ki dayaklar o dönemde zaten. Tanı ise genellikle 21-22 yaşlarında konur. Mitomaninin kökeninde düşük özbenlik saygısı ve kendine güvensizlik yatar. Evet, Erdoğan kendine güvenmiyor. Bunu anlatmıştım zaten. Bu eksiklikleri kişi yalan söyleyerek doldurmaya çalışır. Çoğunluğunun çalkantılı aile yaşantılarının olduğu tespit edilmiştir. Erdoğan'ın çalkantılı aile yaşamı oldukça karışık esasında. Çünkü ilk eşi, Erdoğan'ın annesi değil, ilk eşi yaşamını yitirene kadar dede, yani Erdoğan'ın babası boşanmıyor, boşanamıyor. Kadın boşamıyor. Gürcü bir kadın boşamıyor. Erdoğan'ın baba nüfusuna geçmesi, o dönem geçemiyordu. İlk eşinin ölümünden sonra oluyor. Bu ciddi bir travmadır esasında. Yani eğer eğitimli bir ailede değilseniz, bunlar mantık çerçevesinde anlatılamıyorsa, ki çok mantıklı olaylardır yani. Boşanmaması mantıklı anlamında söylemiyorum. Yani böyle bir ilişkinin olabilmesi ve çocukların doğması. Ama bunlar çocuğa anlatılmazsa o travma başka noktalara doğru getirir. Babaya isyana kadar götürür insanı ve bütün o kişilik ve benlik kavgası öyle başlar diye düşünüyorum.
Mitomani hastalarında sahte benlik duygusu, gerçek benliği sahte benlikten korumak için idealizm, çok idealdir, idealisttir Erdoğan. Mükemmellik ve görkem yaratma mekanizmalarını kullanır. Çok. Şimdi de mükemmel bir barış getiriyorlar. Nereye? Suriye'ye. Kimlerle? Onu tam anlayamadık. Terörist ilan ettikleri gruplarla beraber getiriyorlar. Mitomanya hastalığının ileri evresi nevroz ve psikozdur. O noktaya gelir mi? O noktaya geldiğinde hala başkan kalır mı? Ya da geldi de bizim haberimiz mi yok? Bilemiyorum çünkü epilepsiden dolayı bir ara Sümeyye Erdoğan'ın devlet görevlisi olarak çalışmasının nedeni krizin yaklaştığını hissettikleri anda Erdoğan'ın ağzına dilaltı hapını verebilmesiydi. Bu saldırıları biliyoruz. Gezi olayları görüşmelerinde de arkadaşlarımıza ve bilhassa bir kadın arkadaşımıza saldırdığını biliyoruz. Barolar Birliği Başkanı'na saldırdığını ve Abdullah Gül'ün onu frenlediğini biliyoruz ki ondan sonra Abdullah Gül neredeyse bir daha Erdoğan'dan bu tip toplantılarda ya yan yana gelmedi ya da görüşmediler neredeyse. Evet, son olarak yeteri kadar ruhsal olgunluğa ulaşamamış bir hayatın zorlayıcı durumlardan kaçmak için mitoman haline dönüşebilir. Epilepsi zaten var, bunu biliyoruz, gizlenen bir raporla. Ama bütün bu okuduğumuz maddelerin hepsinde 10'ar sayfa, 20'şer sayfa Erdoğan örnekleri verebileceğimiz bir durum. Böyle bir deyim var mı bilmiyorum ama Erdoğan sanıyorum mitomanik epilepsi. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.